Aynısını söyledim. Geçen sene de burada ilk maçtan sonra e, Jesus düşmanları, Jesus nefretinden ötürü takım hakkında, hoca hakkında oyun abi daha bu ligin ilk haftası. E, evet haklısın, ben bugünkü oyunu çok çok beğendim demiyorum ama e, iki gol attın. Daha da fazla atabilirdin. Bir penaltı kaçırdın. E, yüzde yüz pozisyonların kaçtı. Direkten dönen topun var. E, en bir olumlusuna bakmamız lazım.
Verilmeyen penaltım var.
Verilmeyen penaltı var ve biraz olumlu tarafından bakmak lazım abi.
Evet, son dakika verilmeyen verilmeyen bir tane penaltı var öbürlerinde.
O penaltı değil Orhan abi.
Abi bak o top dışarıdan çevirildi abi.
O penaltı değil.
O yüzden penaltı değil de.
Abi U E F A'nın talimatı var abi. Videosunu attım ben.
Bir kere abi ya bir şey diyeceğim abi.
U E F A'nın talimatı var. Orada onlara penaltı vermeyin diyor ya.
Burada satır gibi doğramaya ve e, melek gibi kanat açmaya çalışanlar haricinde bir yorumumu yapabilir miyim maçla alakalı? Maç yorumu yapmak istiyorum.
Yap yap kardeşim.
Rica ediyorum ya. Allah Allah.
Hasan maç yorumunu yap da Ertan'ı bulmuşken birkaç soru soralım da öyle.
Ertan'ı kullan, evet.
Tam sorun o zaman en son yaparız ya. Hadi sor.
Ya Ertan, e, ben şimdi bu İngiltere medyasını falan çok araştırıyorum da bu şey Tottenham kulüp arıyormuş Lloris'e. Bu Fenerbahçe önerildi mi hiç?
Kimi abi?
Hugo Lloris. Hugo Lloris.
Şu an yani yoğunlaşılan ilk isim Livakovic.
Kaleci.
Bir iki hafta önce e, Keylor Navas'ın ismi geçti. Navas e, oradan Nottingham Forest bir kaleci aldı. Zaten Paris Saint-Germain'le e, de sözleşmesi var. Orada Nottingham, İngiltere Premier Ligi'ndeydi. Onlar bir kaleci alınca böyle oradan boşa çıkma durumu var. Paris Saint-Germain'den bir önerme durumu oldu ama şu an bence hani Livakovic olmazsa ikinci sırada böyle sanki Navas var gibi. Ama şu an için e, ilk sırada Navas şey var, Livakovic var. Lloris konusunda çok...
Anlaşıldı diyor Ertan herkes. Livakovic on dört, on beşi falan on altısında gelecek diyor hatta.
Ya orada
Yani buradan dönüş olmaz değil mi?
Ya bir de galiba dün Yılmaz bir tweet attı abi, pardon.
Dinamo Zagreb,
Şey, Liva diye bir tweet attı, sonra hemen sildi. Onu da anlamadım. Yani biraz spoiler mı verdi, ne yaptı oradan?
Eni ben sana onu anlatayım WhatsApp'tan. Ya, WhatsApp'a bak.
Ertan yakınsınız zaten siz Yağız'la.
evet yani çok herkesin bildiği bir isim Livakovic tabii ki ama orada mesela Stolo vardı.
Paslaşalım.
Stolo'yu sattılar aslında Avrupa Avrupa'ya ama onu göndermediler. Petkovic'e Trabzonspor ilgisi var. Onu da göndermediler. Onlar biraz daha böyle Avrupa Ligi maçlarını beklediler. O süreç de tabii ki etkili olmuş olabilir. Oyuncunun menajerin de biraz sıkıntıları var. Ama herhalde bu hafta içi e, bu kaleci konusunun çözüleceğini düşünüyorum ben.
Çok sağ olasın. Sormak isteyen var mı bak Ertan'a buradayken değerli. Tamam Ertan çok sağ olasın ya. Eğer bir gelişme olursa biz buradayız.
Tamam, ben teşekkür ederim.
İstediğin zaman katılabilirsin.
Dört transfer takıma katıldıktan sonra Orhan abinin yorumlarını merak ediyorum.
Ağzına sağlık.
iki üç hafta sonra yine inşallah buluşuruz.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz
İnşallah inşallah.
Orhan abi sen ne istiyorsun ilk haftadan?
görürüz.
Nasıl bir takım olur?
Ben bir şey istemiyorum abi bak ben şunu diyorum.
Ertan onun derdi şimdi İsmail Kartal.
Senin takımın şu an abicim senin takımın şu an Tadic'in Dzeko'nun kafasına atacağı toplardan başka bir şey oynamıyor, tamam mı?
Onun
Bu kadar basit. Adam geçemiyor.
Peki abi dört transfer gelirse değişir mi?
Ne?
Cengiz, Fred, Cengiz, Fred altı numara gelirse değişir mi?
Abi o gelirse değişir mi? Bu gelirse değişir mi? Ben diyorum ki geçen sene bak geçen sene hiç kimsenin beğenmediği takım ne biçim top oynadı.
Gelecek ama.
Sen halen daha diyorsun ki o gelirse, e ben de gelirsem abi bak abi bak ben tamam ben de orta sahaya gelirsem abi en azından dört tane asistim var her maçta.
Abi geldi ama geldi. Adam geldi de size.
Bu duran şey yürüyerek oynayan futbolcuların yanında.
Ama ama ben ama ben gerçek üzerinden konuşuyorum.
Kusura bakma.
Fred'le Cengiz'i aldın. Onlar şimdi takıma monte olacak. Hani altı numara belirsiz belki ama bence Cengiz Fred gelirse biraz daha takımın kalitesi artar diye düşünüyorum ben. Bir de geçen sene diyorsun ki mesela ilk maç çok iyiydi takım.
Kesinlikle.
E sonuç ne oldu abi? Şampiyonluk ol- olmadı. Biraz da böyle bazı maçlarda böyle sonuç odaklı gitmek daha mantıklı. Sezon sonu iyi futbola değil abi, birinci olana şampiyonluk veriliyor. İlk haftalar iyi oynamak, ilk haftalar böyle Jorge Jesus çok iyi oynadı. Sonu ne oldu? Hiçbir şey olmadı abi. Hüsran oldu sonu.
E normal.
Böyle kötü oyun.
E işte orada orada kalite yoktu, kalite.
E normal işte geçen sene yapılanın
Ya abi
O- Orhan abi Mancınık
bak
sen biraz
futbolunu özlemiş Orhan abi ya.
geçen sene yapılanın aynısını ben yapıyorum.
Mancınık futbolunu.
Abi ya yine başladınız abi. Vallahi yayın kalitesi yerlerde Kur'an çarpsın ya.
Niye?
Hasan.
Orhan abi sabret abi, bir ilk hafta abi, gözünü seveyim ya.
Bir dakika abi. Hasan geçen sene biz yaptık mı? Ben yayınlara gelmiyordum bak iyi oynarken. Siz diyordunuz ya sen niye gelmedin yayınlara diye. Biz gelip burada Jesus'a bir şey dedik mi? Kazandığı maçlardan sonra.
cezası mı var bunun?
Kardeşim bak şimdi şu anda eleştiri de yapılabilir ama
Manyak mısınız siz ya?
Ben hiçbir şey demedim ya Jesus'a.
eleştirinin dozu, hayır eleştirinin dozu çok önemli abi.
Kime laf etti bana abi?
Ben şunu söyleyeceğim. Ee, abicim ilk hafta, tamam mı? Yani burada Fenerbahçe biraz zamana ihtiyacı var. Ee, hala daha Fenerbahçe yüzde bence altmışında falan. Yani Fenerbahçe'nin gelen oyuncularla beraber yüzde yüze çıkması on haftayı falan bulur bence. Ee, şahsım adına iki adam özelinde konuşacağım bugün. Biri Dzeko. Abicim kalite, saf kalite ya, saf kalite. Yok otuz yedi yaşında, yok bu ligi kaldırır mı? Yok Dzeko oynar mı? Yok yaşı. Herkes burada yaş da yaş, yaş da yaş ama kalite. Bitiriciliği görüyor musun? Pozisyon almayı görüyor musun? Bir tane ofsayta kalmadı o pozisyonlarda ya. İki tane gol attı. Üçüncüsü de direkten döndü ki muhteşem aldı topu önüne. Doğru yerdeydi yine. Doğru vuruş yaptı. Top direkten döndü. Mükemmel kalite. İkincisi Altay. Kardeşim sen Fenerbahçe Spor Kulübü'nün kalecisi olabilecek bir adam değilsin. Belki geçmişte öyleydin. Belki potansiyelin de vardı. Ama an itibariyle Altay Bayındır'ın oynaması, İrfan Can, bak kaleci transferinden bağımsız bunu söylüyorum. İrfan Can Eğribayat'ın kesik giyip Altay Bayındır'ın oynaması benim gözümde evlatçılıktan başka hiçbir şey değildir. Çünkü ya bir kaleci o topu dışarı çelemiyorsa O kafa vuruşunu. O kafa vuruşunu yan ağlara çeliyorsa abi Fenerbahçe'de ve bir kaleci, Fenerbahçe kalecisi, hatta Fenerbahçe söylemeyeyim, bir büyük takım kalecisi kalesine gelen her ilk topu yiyorsa kardeşim o takımın şampiyonluğu yüzde elli şansı azalır. Sen ne kadar iyi kadro kurursan kur. Ne kadar iyi oyuncular getirirsen getir. Fred değil de orta sahaya ne bileyim işte git e, Kevin De Bruyne'yi al kardeşim. Hiçbir bok olmaz bu takımdan bu kaleciyle. Çünkü bu adam senin oyunda emeği olan oyuncuların emeğini çalıyor. Emek veren oyuncuların emeğini çalıyor. O maçın iki bire gelmesi fiyaskoydu. O pozisyonda sadece Altay'ın hatası yok. Ferdi'nin de pozisyon hatası var ama yani o topu çıkartman lazım. Dışarı çelmen lazım. Çelemiyorsan abi sen Fenerbahçe'nin kalecisi değilsin ki bu bir pozisyon değil. Bir pozisyon özelinde söylemedim bunu. Bunu hep yapmaya başladı. Umarım Altay kendine gelir. İşte önüne alınacak kalecinin arkasında iyice pişer. Devamında Fenerbahçe kalecisi olur. Ya da e, yani bilmiyorum ama bir şekilde Altay'ın kendine gelmesi lazım.
Son dakika var onunla ilgili.
Söyle abi.
Fenerbahçe Livakovic bu hafta içi İstanbul'a getirmeyi planlıyor diye yazın bir söyleme olmuş. Ertan da zaten bunu az önce destekledi zaten.
on beş Ağustos doğru ya o zaman.
Evet.
Tamam abi. Şimdi e, şöyle söyleyeyim abi, maç özelinde de futbol Ertan görüşürüz.
Ben yavaş
Ağzına sağlık kıymetli bilgiler için.
görüşmek
Görüşürüz Ertan. Çok sağ olasın kardeşim.
Görüşürüz. Abi maç özelinde de hemen şunları ekleyeyim. İki oyuncuyu geçtim. Ee, takımın çok zamana ihtiyacı var. Ama on kişi Kadıköy'de on kişi kalmış Gaziantep'e karşı. Ee, bu oyun kabul edilebilir bir şey değil. Ha, pozisyonlar yakalamadık mı yakaladık ama oyun olarak mesela şu anda beni bu oyun tatmin etmedi ama sezonun ilk maçı olduğunun farkındayım. Takımın gidecek yolu var. Birlik olup destek olmamız lazım. Bu takım çok iyi yerlere gelecek eksikler de tamamlandığı zaman. Zaten iki tanesi geldi. Ee, yarından itibaren antrenmanlara başlayacaklar. İlk fırsatta da takıma girecek bu iki oyuncu.
Hasan az önce burada olsan kafayı yerdin. Bağış abi müthiş oynadık diyordu.
Yok abi ben hiç katılmıyorum. Ben yani ilk
Yo, ben de öyle düşünüyorum Bağış gibi. Gayet de iyi oynadık.
yok.
Abi atamadıkça strese girdik Hasan.
Ben,
Atamadıkça strese girdik abi.
abi şöyle ben ben şöyle kötü oynadığımızı düşünüyorum.
Başka bir şey yok.
Ee, on kişi kalmış Antep'e karşı seni yani kaleyi ablukaya alıp en az dört beş gol atman lazımdı ama bugün atamadık. Yarın atarız abi hazır olunca, daha hazır olunca. İlk maçlarda puanları toplamak çok önemli. Çünkü kimse hazır değil tam, tam olarak biz de hazır olmadığımız gibi ama bu maçlarda puan kaybına tahammülümüz yok. Ee, kazandık abicim üç puan. Ben deliler gibi mutluyum. Yani hiçbir sıkıntı yok.
Ben şeyi de anlamadım.
Bu kadar.
Orhan abi, Orhan abi stoperleri niye beğenmedi onu da anlamadım.
Buyurun.
Yani pozisyon da vermedik. Adamlar gelemediler de.
Ben görmedim bir şey. Ben de stoperlere bir şey yok.
Bir pozisyon da vermedik.
Bir şey söyleyemem yani.
Atamadıkça bizim takımda böyle bir gariplik var abi. Atamadıkça strese girdik. Bir de penaltı kaçırdık. Ya bir dahaki sefer atarsın abi. O kadar şey kötü oyun yoktu.
İsmail Kartal abi.
Bu kadar ama bak.
Altay bak İsmail Kartal.
Bu kadar, bir bir bitireyim. Bir, bu kadar stres olmaması gerekiyor ilk haftadan abi. Yani abi Ferdi yanlış pas atıyor, o bile biraz homurdanıyorlar. Hatta Dzeko bir pas attı İrfan, hatırlıyor musun son dakikalarda? İrfan kayarak alamadı filan. Orada bile adama homurdanmalar filan gerek yok abi. Biraz relax ya. Relax, zaten bu takıma dört tane oyuncu gelecek. Daha iyi olacak. Relax abi, biraz relax ya. Bir oluruna bırakalım abi. Oluruna bırakalım. Ne olacak bakalım.
Bu bitti mi abi? Devam ediyor musun?
Bitti kardeşim. Buyur.
Bak İsmail hocam, sana güveniyorum, seni seviyorum. Ama bu Altay'ı oynattıkça bak taraftarın gözünde sen kendi kendini bitireceksin. Bu adam şampiyon olacak takımı şampiyonluktan eder. Bu kaleci falan değil. Bak bunu kadro dışı falan bıraksınlar. Ya da bir an önce artık kaleci mi geliyor, kim geliyorsa gelsin, bunu oynatmasın. Haftaya da İrfan Can'ı koysun. Evlatçılığı falan bırak hocam. Burası evlatçılık falan değil. Burası anaokulu, kreş değil yani. Sen de şampiyon olmaya geldin. Sana güveniyor bu taraftar. Bu Altay denen kolsuz herifi, özürlü herifi oynatma kardeşim.
Şimdi herkes konuştu mu?
Söyle kardeşim, dinliyorsun seni. Sesin geliyor.
Tamam. Şimdi oyun tatmin etmedi de abi bir sakin olmak lazım. Demin e, maçtan önce de dedim ben. Yani ilk maçlar öyle kolay olmayabilir. Yani rakibin de dün puan kaybetti. üç puan en önemli olan üç puan alıp lige başlamaktı. Yani e, bu takım daha düzelecek. Daha transferler gelecek. Yani e, burada en önemli olan kayıpsız atlatabilmek. Yani bunu konuştuk. Ya ben de daha iyi futbol bekliyordum. Bu kabul edilebilir kesinlikle bir durum değil. Ama abi üstüne koyarak gideceğiz yani. Burada kötü oynarken kazanmayı bilmek önemli ligin başlarında. Yani e, kısa dönemde bir sürü maç oynuyoruz. Transferler devam ediyor. E, bence yani biraz şey yapmak lazım. Ben anlıyorum. E, çünkü uzun zamandır bir sıkıntı var. Ama bak ben bu sene üzerinden gerçekten bir şeyleri görü- görüyorum olacak yani. Ama birazcık daha sabırlı olup bu süreci geçmemiz lazım. Ya bunun birçok örneği var. Çünkü Fenerbahçe her sene yeni bir kadro kuruyor neredeyse. Yani bu kolay değil. Ee, ben Fenerbahçe'nin düzeleceğine inanıyorum. Ee, özellikle orta saha transferleri olduktan sonra Cengiz, Fred ve bir altı numara takım bambaşka bir şey olabilir. Szymański'nin performansını da arttıracaktır. Bence biraz daha şey yapmak lazım ama katıl, katılıyorum yani kaleci konusuna eleştirileri hepsi katılıyorum. O yüzden ben aynı şeyleri ben söylemeyeceğim. Ama ben aksine mesela ben e, <clears throat> defansın çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Bu benim fikrim. E, yani bu sezon genelinde göreceğiz. Ama dediğim gibi bu takım düzelecek abi. Biraz şey yapmak lazım. Bugün önemli olan üç puan da aldık abi. Lige iyi başladık. E, Birkaç gün sonra Avrupa maçımız var. Yani o yüzden takvimde biraz sıkışık. Ben takımın düzeleceğine inanıyorum. Birazcık daha şey yapmamız lazım. Biraz daha sabır abi. Olacak yani. Transferler daha katılacak. Takım değişecek yani.
Ya zaten ben bizim o kadar bir şey söyleyeyim mi? O kadar da çok kötü oynadığımızı düşünmüyorum. Yani tamam, on kişiye karşı senin birkaç daha büyük farklı bir skorla kazanman lazımdı.
Ha.
Ama sonuçta abi penaltı kaçırdık. Ne bileyim Dzeko bir tane çok iyi döndü vurdu, direkten döndü. Yani ne bileyim Altay'ın abi biraz I Q'su olsa o topu çıkartacak. dört falan alabilecek.
Zayt'ın kaçırdığı da var.
Aynen Zayt de bir tane o pozisyonda hep atar, onu kaçırdı ya.
Şimdi
Aslında kötü oynamadık. Pozisyon yakaladık. Saçma bir gol yedik ya. Ama yani sonunda kazanmayı bildik.
ben,
Ama daha iyi olması lazımdı yani. Ben de ona katılıyorum.
ben, ben şunu hemen söyleyeyim, devam edelim. Şunu da ekleyeyim ben. Ben her zaman arkasında duracağım. Bu eskilerle olmayacak abi. Ben söyleyeyim. Yani ben yine bak baştan beri aynı şeyi söylüyorum. Aynı şeyleri söylemeye devam edeceğim. Bak bu Zayt'la, bu onunla bununla olmaz. Bak bu eskilerle olmayacak bu iş. Olmaz abi. Yani bak Fenerbahçe'de net bir şey görülüyor. Şu ana kadar her oynadığımız karşılaşmada şu net, şu tablo net ortada. Yeniler ve eskiler abi. Uçurum farkı var. Ya bu eskiler saç baş yolduruyor. Yani bir gün o Zayt'ın o topa orada, orada vurması falan kusura bakma abi. Kusura bakmayacaksın. Ben kabul etmiyorum onu. Sen pozisyon kaçırabilirsin ama benim Fenerbahçe'de oynayan bir topçu o topu öyle vuramaz orada ya. Yani Zayt alıyor, veriyor, alıyor, veriyor. Sen bu adamı bekledin üç ay. Yani kimse kusura bakmayacak. Ben aynı yerdeyim. Ben yangın falan da yapmıyorum. Ben takıma inanıyorum. Ama eskilerle bu iş olmaz abi.
Abi bu takıma en büyük bak Cengiz'i diyorum ben ama yani pek ben bir oyuncu değil ama abi onun dribling özelliği bile takıma kalite arttırır yani.
Olmaz.
Bize dribling yapıp adam eksiltecek oyuncu yok abi. O bile fark eder. Şu tehdidi var abi en azından. Yani bizi Kent abi gidiyor gidiyor şut çekmiyor, pozisyon hazırlamıyor. Sağda enlere doğru koşuyor. Cengiz orada bize fark yaratıyor.
Çok durağan abi bizim ön taraf. Bak gidin orada bak orada bir de durağanlık var. Onu biraz çözülmesi lazım işte. O durağanlığı halledersek bir şeyler çözülür. Çünkü bak top geliyor oraya bir şekilde ya da rakip savunmasını oraya koyuyor. Sen orada bir mesela Tadic orada bekliyor, biraz Çeko bekliyor, sağ tarafta bekliyor. Ta ki Ferdi gelene kadar bir hareketlilik başlıyor. Onu biraz çözmek lazım.
Yalnız bir de şu da var Erkan. Bunu da söyleyeyim, hemen devam edin.
Hı.
Osayi bak iki faktör oynadı bugün. Bir, adamların on kişi kalması bizi e, negatif anlamda etkiledi. Üzerine Osayi'nin oyundan çıkması bütün dengeleri mahvetti. Yani aslında burada Osayi'nin yine ne kadar önemli olduğunu takım içinde bekle görmüş olduk. E, bu da bir e, şeydi bugünkü maç için. Onu da söyleyeyim yani.
Ya